Ben bunu kaldıramadım. Şuradan ileriye taşımam gerekiyor. Bir yardımcı olur musun? Sizce bu kaç kilo?
yüz kilo, yüz elli kilo var hocam.
Sence Adem?
iki yüz hocam.
iki yüz. bin dokuz yüz on beş tarihinde Seyit Onbaşı'nın iki yüz on beş kiloluk top mermisini alıp, iki yüz on beş kiloluk top mermisini alıp topa sürüp bir milletin kaderini değiştirdiğini biliyor musunuz?
Evet hocam.
Aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.